Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda tork soru çözümlerine devam ediyoruz. Artık son soru çözümümüzü yapacağız. Kategorileştirmiştik. Onlardan en son kısımdayız. Hangi kısımdayız? Kareli sistem ve şekli farklı olan cisimlerdeki tork sorularını inceleyeceğiz. Hadi gelin neyden bahsediyorum görelim. Birim kare sistemine yerleştirilen F bir, F iki ve F üç kuvvetleri şekildeki gibidir. Buna göre kuvvetlerin O noktasına göre torklarının büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi düzgün bir çubuk yok elimizde. Bunları nasıl döndürecek, nasıl uygulayacağız diye düşünüyoruz. Bizden istenilen torkun normalde F çarpı D dik uzaklığı lazım ya bize. Biz şimdi bu kuvvetin bu noktaya olan her bir kuvvetin bu noktaya olan dik uzaklıklarını bulmamız lazım. Ben size her birinin dik uzaklığını aslında daha basitleştirerek nasıl görebiliriz onu göstereceğim. Şimdi buraya büyük halini koyalım. Şimdi benim çıta yöntemi dediğim bir yöntemim var. Merkez burası ya, O noktasına göre uyguluyorum ya. Ben buraya bir çıta çiziyorum. Bildiğiniz uçurtma çıtası var ya. Onu çiziyorum. Bunu çizdikten sonra kuvvetlerimi bileşenlerine ayırıyorum. Ve ayırdığım bu bileşenleri e, çıtanın üzerine taşıyorum. Kural şu. Mesela elinizde bir şu yönde bir kuvvet var. Bu kuvveti ya da vektörü hiçbir şekilde sağa sola götüremezsiniz. Sadece ileri götürebilirsiniz. Burada yana kaymış oluyor dikkat ederseniz. İleri götürebilirsiniz ve geri götürebilirsiniz. Kural bu. Yana götüremezsiniz ya da işte diğer yana götüremezsiniz. Tek kural ya ileri ya da geri götürebilirsiniz. Tek kuralımız bu. Şimdi ilk kısımdan başlayalım. Şimdi F bir ayırdım bileşenleri. Bir bileşeni bu F birin. Bir diğer bileşeni bu. Çıtanın üzerine taşıyabilmem için şu dik olanı aşağıya geriye doğru götürürsem buraya gelir. Bak çıtanın üzerine taşıdım. Artık çıtanın üzerinde ve buraya dik. Bunu da ileriye doğru götürürsem çıtanın burasına denk geliyor. Ve dikkat ederseniz dik. Şimdi ben burada şurayı silerek göstereyim. Siz notunuzu alırsanız. Burayı sildiğimizde ben bunu şuradan merkezine sabit olduğunu varsayın. Merkezine sabit olduğu noktada siz bunu çevirdiğinizde, yani böyle merkezi sabit bir çıta var. Tam merkezinden çiviyle sanki bir noktaya çakmışsınız gibi düşünün ve bunun etrafında dönebiliyor. Sağa da dönebiliyor, sola da dönebiliyor. Şimdi elinizdeki bu okları da yerleştirdikten sonra bu sabit olduğu merkezdeyken siz bu tarafa doğru çekerseniz, şu soldaki kuvvetle çekerseniz bu çıta sağa doğru döner. Yani saat yönünde döner. Yine bununla çekerseniz saat yönünde döner. İkisi de aynı yönde döndürdüğü için şimdi bunların torkunu bulacağız ve bu torku çarpacağız. Şimdi buna tork bir diyelim.
Tork bire dikkat edin. bir çarpı bu bir, bir çarpı iki uzaklık. Diğeri bir çarpı bir uzaklık. Yani sonucumuz üç geldi. Hemen bunu silelim ve diğerlerini göstereyim. Gözünüzde bir karmaşa olmasın diye temizliyorum. Geldim diğerine. Şimdi F ikiye bakalım. Bunu bileşenlerine ayırdım. Bileşenlerini ayırdım. Bileşenlerini ayırdığımda şu yataydaki arkadaş, dikkat ederseniz uzantısı O'dan geçtiği için bu tork oluşturmaz. Yani sistemi döndüremez. Ama bu arkadaş döndürebilir ve ben bunu buradan çektiğimde bu çıta sola doğru döner. Yani saat yönünün tersine. Biz buna ne demiştik? Saat yönünde dönüyor. Tork ikiyi yazmamız gerekirse iki büyüklüğü var. iki de O'ya uzaklığı var. iki çarpı ikiden dört geldi ve dönüş yönü, dönme yönü böyle. Geliyorum F üçe. F üç zaten bileşenlerini hiç ayırmaya gerek yok. Bunu geriye doğru çekersek dik uzaklığı olacak. Bir birim kendisi, bir birim O'ya uzaklığı. bir geldi ve dönme yönüne bakarsanız siz buradan çektiğinizde elinize iki tane kalem alıp ortasından sabit olduğunu düşünüp ve bu vektörler yönünde çekerseniz hangi yöne döndüğünü kestirebilirsiniz. Eğer baktığınızda anlayamıyorsanız. Bu da e, saat yönünün tersine döndürdü. Bu dönme yönü arkadaşlar. Peki tork yönü ne bunların? Tork yönü sağ elinizi kullanıyorsunuz. Kaleminizi bırakın sağ elinizdeyse sağ elinizi kullanın. Dört parmağınız dönüş yönünü göstersin. Peki baş parmağınız hangi yöne gidiyor ona dikkat edin. Önünüzde bir sayfa olduğunu düşünün. Ve oraya bir daire çizdiniz ve dönüş yönünü dört parmağınızla gösteriyorsunuz. Saat yönünde gösterdiğinizde baş parmağınız sayfadan içeri girerse tork birdeki gibi bu sayfa düzleminden içeridir. Diğerlerine bakalım. Sola doğru dört parmağınızı çevirirseniz baş parmağınızı yukarı doğru gösterir. Bu da sayfa düzleminden dışarı çıktığını gösterir. Bunlar da nokta torkun yönü. Dönme yönü ayrıdır. Torkun yönü ayrıdır. Bu torkun yönü arkadaşlar. Şunlar. Şurası da dönme yönü. Bu ayrıntıyı atlamayın. Tamam mı? Peki bunları sıralamamız gerekirse en büyük torka sahip olan tork iki, sonra tork bir, sonra da tork üç diyebiliriz. Geldik diğer sorumuza. O noktası etrafında rahatça dönebilen levhaya uygulanan kuvvetlerden F birin O noktasına göre torku bir tau ise kuvvetlerin O noktasına göre bileşke torku kaç tau'dur? Şimdi buradan hemen O noktasına neyimizi çiziyoruz? Çıtamızı çiziyoruz. Tabii siz daha güzel çizebilirsiniz.
Çıtamı çizdim. Maksat dik halini göstermek. Hemen F biri taşıyalım. Rengimizi değiştirip. F biri buraya taşıdım. F bir dikkat ederseniz dik buraya. Ne kadar uzaklıkta? Bir birim uzaklıkta. Şimdi F bir bir F, tork dediğimiz tork bir eşittir bir torkmuş. O da F çarpı bir birim uzaklıkmış. Yani bir to dediğimiz F demekmiş. Bu elimizde var bu bilgi. Bu dursun. Hemen şuna bakalım. Bunu da ileri taşıdım. iki F. iki F çarpı üç dikkat ederseniz. Yani altı F. E bir F bir to ise altı F altı to'dur. Geldim buna. Şimdi burada şurayı temizleyip göstereyim. Burada bunu bileşenlerine ayırabilirsiniz. Önce bileşenlerini ayırıp göstereyim. Sonra da e, bileşenlerini ayırmadan nasıl yapardık onu göstereyim. Bileşenlerini ayırdığımızda ne yaparız? Bir şu bileşen vardır. Bir bu bileşen vardır. Bu uzunluk kök iki birim uzunluk ve kök iki F ise bunlar birer F'tir. Bu arkadaş uzantısı O'dan geçtiği için bunu saymayız. Bu F çarpı üç birim uzaklıktan tork üç, F çarpı üçten üç to gelir. Diyelim ki bunu yapmak istemediniz. Farklı bir bakış açısına ihtiyacınız var. Hemen onu da göstereyim. Bileşenlerini ayırmadınız ve dik olduğunu şu anki haliyle göstereceksiniz. Arkadaşlar illa e, köşeden köşeye gidiyor ya. Buna köşeden köşeye bir çıta çizebilirsiniz. Köşeden köşeye çıta çizdiğinizde bunu da buraya taşırsanız bu kök iki F. Bunun uzaklığı bir köşegen. Tabii şuradan geçtiğini varsayın. Bir köşegen. Bir de yarım köşegen. Yani bir buçuk köşegen var. Bir buçuk köşegen üç bölü iki e, uzunluk demektir. Bir buçuk köşegen, bir köşegen kök iki ise bir buçuk köşegen üç bölü iki kök ikidir. E kendi büyüklüğü f'i de kök iki f. Buradan kök ikiler çarpılır iki olur. Bu iki ile gider. Sonuç üç f olur. Yine aynı sonuca ulaşmış olursunuz. Hangisi gözünüzde daha iyi geliyorsa ona göre kullanırsınız. Bana sorduğu ne? Bileşke tork. Şimdi bunların dönme yönlerine bakalım. E, dikkat ederseniz hemen yönlerini belirleyelim şunların. Demiştik ki bu arkadaşı buraya taşıdık. Bu arkadaşı buraya taşıdık. Bunu da şöyle bırakmıştık en son. Şu yoktu. Şimdi bu bu yönde döndürüyor. Sola doğru, yani dönme yönü saat yönünün tersi. Bu arkadaş bu tarafa doğru döndürür çıtayı. O da saat yönünde döndürüyor.
Peki bu saat yönünün tersine döndürüyor. Tork bir ile tork üç aynı yönde döndürüyor. Peki bunlar dönme yönü. Torklarının yönlerine bakalım. Yani torkun yönünü sorduğunda bakılır. Burada direkt bileşkeyi bulmak isterseniz hani sonucu söyleyin demiş. Burada şöyle yapıyoruz. Bu ikisi aynı yönde döndürdüğü için bunları topluyoruz. bir to artı üç to. Diğeri de ters yönde altı to. Çıkarttık sonuç iki to. Eksi dedik ona zaten. Yani iki F'in döndürme yönünde saat yönünde dönecek. Peki saat yönünde döndüğünde bileşke torkumumuzu yine sağ elimizle kullanacağız. Dört parmağımız dönme yönünü gösterecek. Baş parmağımız sayfadan içeriye girdiğine göre çarpı yönünde bir torkun yönü de var diyebiliriz. Geldim diğer soruma. Eşit bölmelendirilmiş türdeş levha şekildeki F bir, F iki ve F üç kuvvetleri levhaya ayrı ayrı uygulandığında dengede kalıyor. Ben bu soru tarzını çok seviyorum. Şimdi çünkü burada bir düşürme sorusu var. Sana diyor ki ben bu kuvvetleri ayrı ayrı uyguluyorum ve ayrı ayrı uyguladığımda da dengede kalıyor. Ne demek bu? Normalde ben bu kuvvet uygulamasam bunlara buradaki kareli o takoz şeklindeki cisim şu destek noktası üzerinden ne olacak? Pat yere düşecek. Yani kendi ağırlığının bir torku var düşme, düşmesini sağlayacak. Peki ben bu kuvvetleri uygulayarak ağırlığın torkunu dengeliyor muyum? Dengeliyorum. Yani her bir kuvvetin torku ağırlığın torkuna mı eşit o zaman? Evet. Her bir kuvvetin torku ağırlığın torkuna eşitse bütün torklar da birbirine eşittir. Yani tork bir, tork iki eşittir tork üç. Size ne sorulduğunu unutmayın. Torklarını soruyorlarsa bunların torkları birbirine eşittir. Yani şurası. Hiç işlem hesap yapmadan direkt bunu bulursunuz. Ama genelde bunda hemen kuvvete gidiliyor. Öğrenciler kuvveti bulmaya çalışıyorlar. Bazen onu sormuyor. Buna dikkat edin. Torku soruyorsa direkt torku cevaplayın. Kuvveti soruyorsa şu an yapacağımız işlemi yapacağız. E şimdi bakalım. Hadi o kuvvetleri bulalım. Şimdi buraya göre destek noktasını ne yapıyoruz? Çıtamızı çiziyoruz. Çizdik. Bu arkadaş burada. Bu arkadaşı buraya taşıdık. Bu F bir, bu F üç. Bunu da buraya taşıdık. F iki. Her biri birbirine eşitmiş. Neye eşitmiş? Ağırlık torkuna eşitmiş. Şimdi burada F bir çarpı iki yok mu? F bir çarpı iki eşit olmalı. F iki çarpı bir birim eşit olmalı. F üç çarpı iki birim. Buradan dikkat ederseniz F bir F iki şey F üçe eşit oldu. Neden? Birbirlerine eşitler. Ama F iki e, bir ile çarpıldığında bunların sonucuna eşitse F iki zaten onlardan daha büyük demektir. O halde bunu da elde ettiğimizde B şıkkını çözmüş oluyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken neyin soruldu ve gereksiz işlem yapmadan soruya düşmemeniz.
Geldik diğer sorumuza. Kalınlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuğun her bölmesinin uzunluğu D'dir. Çubuk O noktasından geçen mil etrafında dönebildiğine göre kuvvetlerin bu noktaya göre oluşturdukları bileşke torkun yönü ve büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi gibidir? O noktasına göre tork bulacağız ya, yine garip grup bir şekil. Hemen çıtamı oturtuyorum. Uzaklığını bulabilmek için, yani dik uzaklığı ne kadar onu bulabilmek için. Burada dikkat ederseniz bu üç birim uzaklıkta F. F çarpı üç. Hangi yönde çeviriyor? Saat yönünün tersine çeviriyor. F iki saat yönünde, bunu ben buraya taşırsam, bunu da buraya taşırsam. Buraya iki F, buraya dört F. Dikkat edin, bir birim uzaklıkta iki F çarpı bir. Diğeri de dört F çarpı üç. Dikkat ederseniz bu bu tarafa döndürüyor, bu da bu tarafa. Aynı yöne döndürüyorlar ama diğeriyle zıt yönde döndürüyorlar. O zaman F çarpı üçe eksi desem diğerlerine artı diyebilirim. O zaman burası on iki artı ikiden on dört F. Burası da eksi üç F zaten. Sonucumuz ne gelecek? on bir F gelecek. Torkumuzun büyüklüğü bu. Peki yönü kim? Şimdi bu saat yönünün tersine döndürüyordu. Bu saat yönünde döndürüyordu. O halde dönme yönümüz on dört F daha büyük olduğu için bu. Dönme yönü bu. Evet ama sana neyi sordu? Torkun yönünü sordu. Hemen sağ elini kullanıyorsun. Dört parmağın dönme yönünü gösteriyor. Baş parmağın sayfadan içeri giriyor. Baş parmak sayfadan içeriye giriyorsa çarpıdır torkun yönü. Bunu unutmuyoruz. Geldik son sorumuza. Şekildeki homojen kare levhaya F bir, F iki ve F üç ve F dört kuvvetleri ayrı ayrı uygulanıyor. Kuvvetlerden hangileri levhayı O noktasından döndürerek devirebilir? Bir kere zaten bak şu F biri hemen eleyelim. Neden? Uzantısına dikkat edin, O'dan geçiyor. Asla tork uygulayamaz. Peki F dörde bakalım. F dört ittiğinde yere baskı yapıyor. F dört ters yönde, yani O noktası etrafında döndüremez. Olduğu yere doğru itmeye çalışıyor. Yani tork yönü şöyle olacağı için ve orada da yer olduğu için bu da döndüremez. F ikiye bakalım. F iki bu arada O noktasına en uzakta olan e, kuvvet ve bir kuvveti, şöyle sorular da gelecek karşınıza. Bir nokta en uzak uzaklıktan bir kuvvet uygulanırsa bir noktaya, oradaki kuvvet minimum olabilir. Böylece o minimum kuvvetle çok büyük bir tork oluşturabilir. Yani bir cismi en küçük kuvvetle döndürmek istediğinizde en uzak noktadan uygularsınız. Bu cisim için en uzak nokta burası olduğu için aslında F iki onu minimum kuvvetle döndürebilecek konuma sahiptir. Bu da aklınızda olsun. Şimdi F iki döndürebilir. Neden? Buradan uyguladığım kuvvet, burası da dik. F iki çarpı işte iki tane yarım köşegen var elimizde. Peki F üç, hemen şuraya Çizdiğimizde gençler bunu da buraya taşırsak uzaklaştırıp şöyle önüne getirdik. Bu da F üç. E dik uzaklığı burası. F üç çarpı şurası yaptığınızda bunun torkunu bulursunuz. Yani kuvvetlerden hangileri O noktasından döndürerek devirebilir demiş. F iki ile F üç döndürmeyi sağlayabilir deriz. Evet, torkla ilgili sorularımızı bitirdik. Bundan sonra artık denge ile ilgileneceğiz. Videoları takip edebilmek ve kaçırmamak için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, fikirlerinizi belirtmeyi sakın unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.